Enerji veriyorsunuz. Bayağı yorgunum. 2-3 günden beri uykusuzum. Enerji veriyorsunuz. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Burada bulunan herkes Beşiktaş'a hizmet etmek için 2 gününü harcamış vaziyette buradalar. Kim olursa olsun, eleştiren de eleştirmeyen de hepsi bizim dostumuz, kardeşimiz. Vardır bir sebebi, kale almak lazım, dinlemek lazım. Notlarını aldık. Cevap hakkımızı da ayrıca şimdi kullanacağız tabii. Ama şu kadarını söylemek istiyorum ki benim için eleştirilerin de kıymeti var. Olan tatsız hadiseyi de unutalım, geçelim. Burası Beşiktaş. Bu saatten sonra artık çok zor günler bizi bekliyor. Herkesin birbirine sarılması gerekiyor arkadaşlar. Eleştirelim, bitti. Dönüp sarılalım. Teşekkür ederim. Şimdi biraz sonra bizim dönemimizin ibrasını yapacağız. Sizlerin teveccühüyle ibra olacağız. İbra etmek istemeyenler olacak. Onların durumuna saygı duyacağız, göstereceğiz. Ben de müsaade ederseniz birçok kişinin lehimize yaptığı görüşmeler için içtenlikle teşekkür ediyorum. Eleştirilerin çok tatlı ve doğru olanlarını kale aldım. Ama her şeye atlayabilirim, bazı şeylere cevap veremeyebilirim. Yorgunluğuma verin, hepinizden özür diliyorum. Ama elimden geldiği kadar toparlamaya çalışacağım. Şimdi eleştirilerle ilgili iki tane odaklandığım nokta var. Yani iki kişinin, üç kişinin konuştuğu. Bir defa Tamer Mert ve Aker Çıtak Bey galiba. Evet, avukat Aker Çıtak Bey. Şimdi çok heyecanlı konuşuyor. Çok kolaydır. Burada gelip konuşmanıza ben teşekkür ediyorum içtenlikle ama milleti gaza getirmek için öyle bağırarak çağırarak elinizi masaya burada vurarak o işleri bırakalım. Ne olur rica ediyorum. Gelsiniz, saygı duyuyorum. Arkanızda koskoca Beşiktaş'ın divanının başkanı oturuyor. Sağ tarafınızda Beşiktaş başkanı oturuyor. Sol tarafında divan başkanı oturuyor. Denetleme kurulu oturuyor. Burada elinizi vura vura kongreyi etkilemeye çalışmayı bırakın. Derdiniz neyse biz anlıyoruz sizi vurmasanız da masaya. Şimdi Tamer Mert benim arkadaşımdır. Ben buraya geleyim diye neler yaptı biliyor musunuz? İnanamazsınız. Yazdı, çizdi, yazdı, çizdi. Şimdi gelmiş burada beni eleştiriyor. Eleştirdiği yerlere cevap vereceğim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Bu iki tane arkadaşımızın genelde beraber hareket ettiği Hürser Hoca var. Ben Hürser Hoca'yı çok fazla görmedim. Ben seçim kazandım. Karşımda 5 kişi bir araya gelmişlerdi. Herkes geldi, seçimden sonra tebrik etti. Nasıl yardımcı olabileceğini söyledi. Maalesef Hoca Efendi yanımıza gelmedi. Ne yaptık biz onu da bilmiyorum. Sonra tipimizi beğenmediğini söyledi. Aklına gelenleri saydı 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 gitti. Yetmedi, aldı Twitter'ı eline, yazıyor çiziyor. Dün burada yoksun. Bugün de burada yoksun. Hadi dün Fikret Orman'ı korumak için gelmedin. Bugün bana sallayacaksan iki tane arkadaşın yanına sen de gel. Sabah akşam Twitter yaz babam yaz. Yaz. Ne kolay değil mi? Pandemide ben iki kere pandemi geçireceğim. Kolum kırılacak. Beşiktaş'ın hayatımı riske edeceğim. Beyefendi de evden yaz Allah yaz. Ama burada yok. Burada yok. Bu arkadaşlar doğru bir tarz değil. Lütfen bundan sonra buralara gelmesini Sayın hocamızın istiyorum. Buraya gelecek lütfen. Şimdi rapor açıklanmayacak, ibra etmeyeceğiz. Bir tarz bu, bir tavır. Ya arkadaş raporu açıkladık. Başka bir şey buluyor. Adamın niyeti belli. Yaptığınız her şeyin önce gelin bize bir sebebini sorun. Yapamadığımız şeyler için gelin bize sebebini sorun. Ben Sayın Aker Çıtak'ı 3 kere kulübe davet ettim. Fulya davasını gel anlatayım diye gelmedi. Çünkü burada malzeme yapacak, burada. Sizler buna müsaade etmeyeceksiniz. Ben burada olurum olmam, ibra olurum olmam. Ama sizler Beşiktaş'ta bu tür arkadaşlara lütfen bu yolun yanlış olduğunu öğreteceksiniz. Ne güzel değil mi? Raporu açıklamıyorlar, ibra etmeyeceğiz. Açıklandı. Allah Allah. Hiçbir şey yapamazlar. Ya nereden biliyorsun yapamayacağımızı? 2 yıl cevap var mı? Ben konuşurken lütfen bekleyin, sonra istediğinizi yapın. Efendim?
Bağırmamayı da öğretir bu kongre ona. Önemi yok, tamam.
Sayın Başkanım devam edin efendim. Devam edin Sayın Başkan. Devam edin. Arkadaşlar, Beşiktaş Jimnastik Kulübü Başkanı Beşiktaş mahfilinde konuşurken Beşiktaş adabına göre davranılır. İstirham ediyorum. Devam edin Sayın Başkan.
Şimdi Futbol AŞ'nin Mali ve İdari Genel Kurulu'nda ibra etmedik. 19-20 gün sonra süresi doluyor. Niye bugüne kadar dava açmamışız? İnandırıcı değilmişiz. Ya KPMG raporunu bekledik. Onun içerisine çıkacak belgeleri istedik. Tamam mı? Bu da bir cevap. Şimdi KPMG raporu niye geç çıkmış? Dün genel sekreterim açıkladı. Allah Allah, yani ispat için pandemiyi mi ortadan kaldıracaksınız? Adam söyledi, 200 saat çalışılmış, 200 gün çalışılmış, 3 gücü çalışmış. Ha. O da olmuyor. Çünkü niyet başka. Niyet başka. Bu çıkan KPMG raporu arkadaşlar Beşiktaş için bir mali, idari bir dönüm noktasıdır. Hayırlı uğurlu olsun. Yanlış bir şey yapmadık. Biz bu raporu söz verdik, yapacağız, çıkaracağız diye. Dolayısıyla bu işin geriye dönüşü yok. Şunu iyi bilmeliler ki kendisi avukat. Eğer biz gereğini yapmazsak bu raporda gerekenleri, suçumuzun çok ağır olduğunu bilecek kadar da aklımız çalışıyor, etrafımızda hukukçular var. Sizi kadar bilmeseler bile. Bir arkadaş var, niye şerh koymamışım? Beyler tekrar arz ediyorum genel kurula. Ben Futbol AŞ'de eski yönetim zamanında yönetim kurulu üyesi değildim, görevim yoktu. Ben geldiğim gün yangın yeri olan mali işlerle görevlendirildim. Daha sonra futbolun başına geçmem istendi. Daha sonra da inşaat bitti, çatı bitti, her şey bitti. Dön baba geri gel Ahmet abi, kurtar bizi, icra kurulu başkanı ol. Ne yapalım? Başkan emir vermiş. Beşiktaş'ın başkanı emir verdi mi yapacaksınız kardeşim. Biz böyle saygı aldık. Biz böyle bir terbiye aldık. Dolayısıyla hep örnek veriyorum. Şimdi ben bir ordu komutanıyım. Bana eğer doğuda bir görev veriyorsun, ben orayı yaparken bana batıdakinin hesabını soramazsın.
Ben arkadaşlar bazı şeyleri görme imkanım yoktu. Ben geldiğimden itibaren 2 veya 3 imzayla biz icraat yapıyoruz. Eski başkanımızın zamanında tek imza vardı. Bunların hiçbirini ben görmedim. Ben sadece 3 futbolcunun satışında yardım ettim. Destek verdim ve üzerime aldım. Birinde Sayın Başkan Güney Afrika'daydı. Cenk Tosun. Ortadadır nasıl iş yaptığımız. İkincisi Atınç kardeşimiz. Üçüncüsü de Çin'e sattığımız bir stoperimiz vardı. Ersan Adem Gülüm. Evet arkadaşlar. Bunun dışında başkan futbolu idare etti, aldı, verdi, şunu yaptı, bunu yaptı. Ben Şenol Hoca ile beraber takımı ayakta tutmaya çalıştım, primlerini halletmeye çalıştım, motivasyonu yapmaya çalıştım. Ben zaten çıkan rapordan kaçmıyorum ki. Dolayısıyla ben buradayım. O raporda benimle ilgili ne varsa ben çekeceğim, çekeceğim diyorum. Yok abi, kulaklarını kapatıyorlar. Niye kapatıyorsunuz kulaklarınızı? Peki başkan, madem öyle söylüyorsun. Evet doğrudur, bu raporun içinde o var, bu var, şu var, bu var. Neyse sen de buradan nasibini alırsın. Alırız kardeşim. Şimdi gelelim dün yapılan basın toplantısına. Çok da girmek istemiyorum aslında ama ucundan, kenarından bir şey söylemek istiyorum. Ya müsaade ederseniz bir iki notuma bakmak zorundayım. Ne olur özür dilerim hepinizden. Helallik vermeyecekmiş. Yahu kardeşim, ben senden helallik falan istemiyorum ki. Ben sana ne yaptım? Senin bana teşekkür etmen lazım. Millet paralar nerede Fikret Orman derken seni aklayacak bir rapor çıkartmaya, önüne koymaya çalıştım. Al raporu, git savun kendini. Git savun. Nedir bundan korkun? Nedir imtina ediyorsun? Niye böyle üstümüze üstümüze geliyorsun? Söyledim. Bu bir şanstır sizin için. Biz bunu yapıyoruz. Biz bunu yapmasak kardeşim senelerce sana Fikret Orman paralar nerede diyecekler. Kötü mü yaptık yani? Eğer haklıysan sana bir şans tanıyor burası. Buyur hallet. Burası senin. Rapor da senin. Sahip çık raporuna. Bir de arkadaş diyor ki taraftar diyor, yabancı diyor, başka taraftar diyor, stada girerken daha önce neredeydiniz diyor. <laughs> Ya kardeşim, herkesin bir görevi var. Ben taraftardan sorumlu bir yönetici hiçbir zaman olmadım. Ben stada kimin girdiğini de bilmiyorum. Çok şükür Allah'ıma dünkü Mali Genel Kurul'da sevgili kardeşlerim dediler ki paralar nerede diye biz sorduk. Sizle bir alakası yok. Teşekkür ediyorum. Ben kumpasçı değilim. Ben kimsenin altını oymadım.
Gelelim Şafak Bey kardeşimize. Heh, buldum, özür dilerim. Şimdi 3-4 tane konu var. Zaten muhataplar kendine cevap veriyorlar. Emre Koca da söyledi. Eğer bu parayla ilgili herhangi bir şey varsa çık kardeşim, kime verdiysen git ondan sonra hesabını 10 sene savunsun. Onu mu söylemek istedin Emre? Ha? İyi demişsin. Tamam, daha ne söyleyecek? Şimdi bir ifade var beyler. Diyor ki bu 2 milyon TL ben bunları hukuk büromda benle ortak olan ama Beşiktaşlı olmayan arkadaşlarım hakları için alındı bu diyor. Hop, değiş tonton, dön oradan bu tarafa. Sen biliyorsun sana verdim. Ya bu nasıl bir cümle? Dağılmış, dağılmış. Dağıttılar ama biz dağıtmadık. Toparlasın kendini. Bu memleketin evladıdır. Bugün hata yapmıştır. Yarın belki de iyi Beşiktaşlı olacaktır. Biz kimseyi itmeyeceğiz, kalkmayacağız. İkincisi, icra kurulu. Ya beyler, <laughs> ben en son geldiğimde icra kuruluna getirilen konuları görseniz yerlere yatarsınız ya. Bu personeli çıkart, bu personeli al. Buraya şu lazım, bu lazım. Giriyoruz içeriye, gündem bu. Ne statla ilgili bize bir şey soran var, ne transferlerle ilgili soran var. Ne yapacağım yani? Başkan, bana bunları sormak zorunda mısın diyeceğim. Başkandır, nasıl idare ediyor, ediyor. Hesabını çıkar, kendi verir dedik. Dolayısıyla İcra kurulunda DKY'den alınan dairelerle ilgili barter çekleri vardı. Barter. Bu barter çekleri haybeye alınmış. O günün CEO'su, ki hemen belirteyim unutmadan, bugünkü CFO, CEO o gün CFO'ydu. Bunların hepsini CEO yaptı, CEO. O gün bu CEO değildi. Onu o arada bir belirteyim sevgili Derviş kardeşime. Ama söylenen her şeyde değerlendireceğimi de bilmenizi ayrıca da istiyorum. Ya ben sana git DK'ye al diyoruz. Barter çekleri batak. Üzerine de bir şeyler taksitlendirelim, daireler falan. Bakın sorun fiyatları arkadaşlar. İkinci başkan olarak uygundur ya. Beşiktaş'a bir yatırım yapmış oluruz. La ben sana git de tapusunu almadığın yere milyonlarca TL öde mi dedim.
Onu da mı ben takip edeceğim? Ben bu kulübün avukatı değilim ki. Aklım döndüğünce fikir veririm. Yanlış da bir şey yapmadık. İyi de kardeşim parayı niye ödedin tapuyu almadan? Sorulan bu. Bununla ilgili de zaten genel sekreterim not vermiş, dava açıldı değil mi? Açıldı kardeşim, takip ediyoruz. Beşiktaş'ın zararlarını takip ediyoruz. Ama her şeyi bilmek istiyorsanız lütfen bazı şeyler zamanı geldiğinde sizlere arz edilir. Bize biraz sabır gösterin. Sonra bugün ben biraz da rahatladım. Şafak Bey'in benim kendisini iftira attığı için mahkemeye verdiğim bir konu vardı. 600 bin çatı faturası. Dün de söyledim. Çatı faturası ile ilgili denetleme kurulu diyor ki sözleşme Fikret Orman imzalı, ödeme Fikret Orman imzalı, fatura Gökhan Sarı imzalı. Bende bir alakası yok. Zaten rapor onu yazıyor. Ama hiç de gerek kalmamış. Baksana abim söyledi. Şafak Bey söyledi. Ben dedi bunların dedi olmadığını çok iyi biliyorum ama dedi canı yansın da benim çektiğimi anlasın diye söylüyorum dedi. Ya sevgili dostlar, burası Beşiktaş Genel Kurulu ya. Mahalle arasında affedersiniz kahvede oturmuyoruz. Benim canımı acıtacaksın da beni iftira atacağını kendini iftira... Şimdi burada itiraf ettin, itiraf. Ha mahkeme diyor ki ya böyle şeyler diyor sen başkansın diyor, aleyhinde söylenir diyor. Dolayısıyla bu adam da duymuş diyor. O davayı bile Twitter'da dava kazanmış gibi arz ediyor. Yapmayın. Bak kardeşim, benim seninle bir sorunum yok. Benim Beşiktaş'ın âli cenap menfaatlerini kovalamak gibi bir yükümlülüğüm var. Bu benim sorunum. Onun için beni bu görevden kimse alamayacak. Şimdi biraz da artık öyle bir genel kurulu geçirdik ki tabii. Yani 2 seneden beri pandemiden dolayı yapamadık. Bir araya geldi. Sorunlar birikti, birikti. Herkes dertlerini anlatmaya çalıştı. Ümit ediyorum ki benim kapım hocaya da, Sayın Aker Bey'e de, Tamer Bey zaten benim telefonumu bilir, mesajlarını atar. Kapım açık. Lütfen çağırdığımız zaman gelin. Lütfen. Şimdi Beşiktaş'ın geleceğiyle ilgili asıl konuşmamız gerekirken bu kongrelerde maalesef bu ikisi böyle kaynadı gitti.
He, iyi olmadı. Ama bir yerde de iyi oldu. Herkes eteğindeki taşı döktü. Hadi bundan sonra artık itişe kakışa gerek yok. Bizler Aker Bey'in dedikleriyle Tamer Bey'in dediklerini kovalayalım. Şafak Bey'i de buradan abi gibi ikaz ettik. O da kendini toparlasın. Fikret Bey'e de buradan mesajım var. Diyorum ki kardeş, seninle benim aramda bir helallik hiçbir konu yok. Helallik alacaksam ben senden alacağım, hesabını göreceğim. Ama Beşiktaş başkanlığı bittikten sonra bana neler yaptığını burada anlatmayacağım. Çünkü sanki bunları o sebepten yapmış algısı oluşur diye korkuyorum. Anlatsam hepiniz üzülürsünüz ya. Anlatmam. O yok, o benim özelim. Tamam, Beşiktaş'la ilgili bana yaptıkları şeyler var ama benim özelim. Ben sonra halledeceğim bunu. Beşiktaş başkanlığım bitecek, o zaman halledeceğim. Beşiktaş'ın artan kurlar, düşen gelirler vesaire vesaire gibi sorularda, konularda Beşiktaş'ın ayakta kalabilmesini sağlamamız için bir, camia elini cebine atacak. Atabildiği kadar. Kimisi bir tişört alacak, kimisi bir atkı alacak, iş adamı destek olacak. Sayın Başkan, teşekkür ediyorum Divan Başkanımıza. Getir firması şu kadar para veriyor dedik. Estağfurullah, ben de üstünü tamamlıyorum dedi. Onun yaptığı da kıymetli. Yalçın abimin de yıllar evvel burada hesaplarda problem var kardeşim dikkat edin dediği de önemli. İlla biri kötü biri iyi olamaz. Herkesin yeri ayrı. Ha bir de otopark var. Sevgili Şafak kardeşim, artık kardeşim diyorum çünkü kavga etmek istemiyorum. Ya benimle icra kuruluna konuşuyorsun. <clears throat> Bu kira niye de az biliyor musunuz? Küsür dolara düşmüş. Çünkü 3 sene kira alınmamış. Kira arttırılmamış. Bizim olmadığımız süreçte. Erdem Bey, biz bir kirayı arttırdık. Ne kadar? 61 bin doğru da 3 sene sen kirayı arttırmazsan oturduğun o koltukta bugüne çırak çıkarsın. Anlatabildim mi? Yani benim o gün söylediğim şuydu. Bana icra kuruluna getirdikleri zaman müthiş icra kurulumuz var. Bildiğiniz gibi değil. Konular geliyor geliyor. Bize işten adam çıkart. Fazlalık var, çıkarıyoruz. Arka taraftan tekrar personel içeri alınmış. Biz kovan, Sayın Başkan da işe alan oluyor. Değil mi? Ne kadar sevimli bir durum. Ben de sevimsiz oluyorum. Yedik biz bu gazları. Bu hatalara düştük. Oldu.
Şafak Bey. Bak biz bu inşaat yapılıyor burada. Bu dükkanları yarın kiraya vereceğiz. Hangisinin kaç tane arabaya ihtiyacı olur bilmiyoruz. Bunları otoparkçıya verirsek yarın kiraya vereceğimiz yerlerin sahipleri bu otopark adeti yetmiyor diye burayı kiralamaktan vazgeçebilir. Gelsin söylesin. Başkanım dert etme, onlar kardeşimiz arkadaşımız, biz ne dersek onu yapar dedi. Şafakçığım o zaman sözleşme yapmayalım. Bağış şeklinde yapalım. En azından şu inşaat 3-5 ayda bitene kadar otoparka sözleşme yapmayalım. Tamam başkanım. Oradan bir ay geçiyor. Birilerine icra kurulu toplantısında evrak imzalatılıyor. Bana gelmiyor. 15 yıllık sözleşme yapılmış. Ya bunun benimle ne alakası var? Ve ben diyorum ki Şafak Bey şaka mı yapıyorsunuz? Hayır diyor. Nasıl olur, benim haberim yok diyorum. Benim başkanım siz değilsiniz ki diyor. Ben Fikret Orman'ı tanırım diyor. Ona getirdim, o imzaladı diyor. Yanlış yapıyorsun, hoş olmadı. Ondan sonra kapıyı vurup çıkıyorsun icra kurulu başkanının ikinci başkanının odasından. Onun için ben helalleşeceğim da biraz daha bir zaman geçsin. Evet, geleceğimiz kısacası. Bakın baskette gittik, Bandırma'dan çocukları aldık. Hepsini İstanbul'da yatırıyoruz. Okullarına gönderiyoruz. Çocuklar çok başarılı. Bir tanesini Amerika'ya dünya kadar paraya verdik. Birini Galatasaray'a verdik. Birini Fenerbahçe'ye verdik. Basket takımı para kazanıyor, para. Nasıl oldu bu? Akılla, niyetle. Futbol takımı. Ya geldiğimiz günden beri bir tane futbolcumuza talip çıkmaz mı ya? Bir tane arkadaşlar ya, bir tane. 3 senedir, 2,5 senedir transfer dönemi içindeyim. Bir tane futbolcumuza bir alıcı çıkmadı ya. Satmadıklarımız hariç. Gençlerimiz var, onlar bizim, onlarla yola devam edeceğiz. Ama işe yaramayanlarla olmuyor. Onun için bu taraftar da bize biraz sabır gösterecek. Yeni bir dönem. Sergen Hoca bize kupaları getirdi. Bizim çocuğumuzdu, gurur duyduk. Şimdi Önder Hocamız var. İnşallah onunla da bu başarıları elde edeceğiz. Ama şimdi bir siyaset yapacağız. Çünkü seneye <laughs> gelirler yok ki. Yok, mecburuz. İki ayağımız bir pabuca sokacağız. Canımız yanacak, sokacağız. Ama çıkış burada. Belki bir sene sokacağız, 2 sene sokacağız ama ondan sonra yukarı çıkan mali sorunları çözmeye başlayan Beşiktaş söz konusu olacak.
Hakemlerle ilgili evet Beşiktaşların canı yanıyor. Şimdi gidiyorsunuz Galatasaraylı ağlamaya başlıyor. Ben onun yanında zaten susmaya başlıyorum. Trabzonsporlu da başladı dün ağlamaya, çok ilginç. Ha beyler bir şey daha söyleyeyim. Ben Trabzon doğumluyum. Memleketimi çok da seviyorum. Ama Beşiktaş'ı çok seviyorum. Lütfen karıştırmayın. Bunu bile kullananlar var sosyal medyada. Şimdi mesela neyi nasıl başardığımızı sizi biraz olsun mutlu etmek adına söyleyip çok da yorgun olduğum için müsaade isteyeceğim. Sizleri de çok bunalttık, kusura bakmayın. Ama buraya gelen herkes bana ne kadar kızsa bile buraya geldiği için 1000 kere teşekkür ediyorum hepsine. Bakın burada saatlerdir oturuyorsanız sorun yok. Seçil Bey, geçen söyledim dedim bana bir çıkarsana geldiğimizden bir çıkarır mısınız? Özür dilerim Seçil Bey. Çıkarır mısınız Seçil Bey? Biz geldiğimizden beri ne para girdi kasaya ne çıktı diye. Çok büyük tesadüf. 1,5 milyar girmiş, 1,5 milyar çıkmış, doğru mu? Yani söz verdiğim gibi gelirle gideri eşit bir kulüp yapacağım dedim, yaptım. Bu takım geçen sene küme düşer dediler. Transfer yapamadık. Hayır şampiyon olacak dedim, yaptık. Şimdi benim ibra olmamı sen niye istemiyorsun kardeş? Ne yaptım ben sana? Popülistliği bırak. Bırakın bu işleri. Ha bir de 1,5 geldi, 1,5 gitti. Üstüne kazanamadığımız 120 milyon pandemide seyirci yokluğu 80 milyonda perakendeden yani 200 milyon olsaydı artı 200 yazacaktı. Beşiktaş tarihinde Sayın Süleyman Seba'dan sonra, rahmetten sonra belki ilk olacaktı. Pandemi onu da bana nasip etmedi. Eder inşallah. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum hepinize.